Arkadaşlar merhabalar. Konu analizlerimize ve soru tahminlerimize sınava kadar devam edeceğiz demiştik. Ben sözümü tutuyorum. Aynen devam ediyorum. Siz de kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İlk işleyeceğimiz yer çok partili hayata geçiş denemeleri, daha sonrasında burayla ilgili bir soru çözeceğiz. Çok partili hayata geçiş denemelerinde tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatmıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi zaten kurulmuştu, vardı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ilk muhalefet partisidir. C H P'den ayrılan paşalar tarafından kurulmuştur. İşte Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Adnan Adıvar ve Refet Bele tarafından kurulan bir partidir. Kazım Karabekir tabii ki partinin başkanıdır. Mustafa Kemal bu partinin kurulmasına pek de e, karşı gelmemiştir. Çünkü çok partili hayata geçmek demek demokrasinin yerleşmesi demektir. Ancak kendi karşısına parti çıkardıkları için yakın silah arkadaşlarına bu bana yapılan bir paşalar kumpası demiştir Mustafa Kemal. Bunu da unutmayalım. Ekonomide liberalizmi benimsemişlerdir. Liberalizm nedir? Serbest ekonomi modelidir arkadaşlar. Dini kurallara bağlılık yemin etmişlerdir ve halifeliğin kaldırılmasına tepkilidirler. İşte bu kısım önemlidir. Neden önemli? Hemen altında yazan kısma bakalım. Şeyh Said isyanının desteklenmesine, Şeyh Said isyanının Güneydoğu'da e, pörtlemesine ortam <laughs> hazırlayan olaydır. Pörtlemesine dedim bu arada. E, tabii ki Şeyh Said isyanının mantığı nedir? İngilizlerle biz Lozan'da olumlu ya da olumsuz bir şekilde Musul üzerinde bir karara varamamıştık. Daha sonrasında Musul'u İngilizler alabilmek için çeşitli oyunlara başvuracaklardır. İşte bu oyunların en büyüğü de Şeyh Said isyanı olacaktır. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde İngiliz destekli çıkan bir isyandır. İngilizlerin amacı nedir? Türkiye iç işleriyle uğraşırken Musul'a yeterince ağırlık vermesin diyor İngilizler. İşte Şeyh Said'in ya da Şeyh Said isyanının bu denli büyümesinin sebebi de Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Neden? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulunca serbest bir ortam oldu piyasada ve laikliğe karşı olanlar, Cumhuriyete karşı olanlar bu partinin tabanına yayıldılar. Şeyh Said isyanı çıkınca da hepsi yuvalarından çıktı ve Güneydoğu Anadolu'yu yaktılar neredeyse. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti ne yaptı bu durum karşısında? Takriri Sükun yasasını çıkarttı. Olağanüstü hal yasasıdır arkadaşlar ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapatmıştır. Bakın, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı devlet kapatmıştır. Hangi yasayla? Takriri Sükun yasasıyla. Tamam, Şeyh Said isyanı bastırıldı. E, bu isyana katılanlar İstiklal Mahkemelerinde yargılandı ama sonuç olarak Musul'u kaybettik. Ve Şeyh Said isyanını sorularda gördüğümüzde ne diyeceğiz?
Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk isyandır. Ve bu isyanın ortaya çıkmasına sebep olan iç neden Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Dış neden ise İngilizlerin Musul'u almak istemesidir. Ve böylelikle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanından sonra devlet tarafından kapatılmıştır. Buraya dikkat. Şimdi geçelim Serbest Cumhuriyet Fırkası'na. Serbest Cumhuriyet Fırkası'na geçelim. bin dokuz yüz otuz tarihinde kurulacaktır bu partimiz. Mustafa Kemal'in direkt isteğiyle kurulmuştur bu parti. Ali Fethi Okyar'a rica etmiştir. Senden bir parti kurmanı istiyorum demiştir. Sebebi ise şudur. O zamanın koşullarında bin dokuz yüz yirmi dokuzlu yıllarda dünya tamamen ekonomik krizin boğazına düşmüştür. Nedir bu ekonomik kriz? bin dokuz yüz yirmi dokuzda Kara Perşembe dediğimiz olay, New York borsası batmıştır. Yani dünyada para pul olmuştur. İşte bu durumdan en az zararla kurtulmak isteyen Mustafa Kemal ne demiştir? Her daim muhalefetler iktidarı güçlendirir parolasıyla iktidarın daha iyi çalışmasını sağlamak için muhalefet bir partiyi ne yapmak istemiştir? Kurdurmak istemiştir. Tabii ki muhalefet bir partinin olması ya da çok partili hayata geçmek demek demokrasiyi de yerleştirmek demektir. E bu partinin içerisinde kim vardır? Makbule Atadan vardır. Dikkat edin, bin dokuz yüz otuz yılında kurulan bu parti kadınlara seçme seçilme hakkının tanınmasına da ortam hazırlamıştır. Ekonomide liberalizmi benimsiyor. Terakkiperverle benzer özelliğidir. Laikliğe ve cumhuriyete saygılıdır. Hatta laik ve cumhuriyetçi bir partidir diyebiliriz. Ancak Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmadan hemen önce az önce Takriri Sükun Yasası'ndan bahsetmiştik. O yasa kaldırılmıştı. Yine serbest bir ortam bulan gericiler, irticacılar diyeyim size, bu partinin tabanına girmeye başladılar. Ali Fethi Okyar bir baktı ki aynen Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndaki gibi kendi partisinin de tabanına aşırı dinciler girmeye başladı, gericiler girmeye başladı. Ben de Terakkiperver'in düştüğü hataya düşmeyeceğim dedi. Ve parti kurulduktan doksan gün sonra Ali Fethi Okyar tarafından kapatıldı. Bakın, bu partiyi devlet kapatmadı. Kim kapattı? Kuran kişi olan Ali Fethi Okyar kendisi kapatmıştır. Adam önlem aldı ama parti kapandıktan kısa bir süre sonra Menemen olayı ortaya çıktı. İzmir'in Menemen ilçesinde Kubilay Asteğmen ve yanındaki askerleri şehit edilmiştir. Ve Mustafa Kemal bu olayın ardından ne demişti? O Menemen'i yakın demişti. Ve bu Menemen olayı Rejime karşı çıkan ikinci isyandır. İlk isyanımız neydi? Şeyh Said'ti. Menemen olayı ise rejime karşı çıkan ikinci isyanımızdır. Buraya dikkat. Ancak hem Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasıyla çıkan Şeyh Said, hem de Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapanmasından hemen sonra çıkan Menemen olayları bize şunu gösterdi. Anadolu halkı, Türk halkı çok partili hayata daha hazır değil ya da demokrasi kavramına tam olarak hazır değil diyeceğiz. Şimdi burayla ilgili sorumuza geçelim. Sorumuzda Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı ikisini ardı ardına verdik. Yukarıdaki olayların benzeri Osmanlı döneminde de karşımıza çıkmıştır. Kim demiş bunu? Ümit Öğretmen demiş. Ümit Öğretmen Osmanlı'daki hangi olaydan bahsetmiştir? Buçuktepe isyanı, Babıali baskını, otuz bir Mart vakası, Şahkulu isyanı, Şeyh Bedrettin isyanı. Şimdi öncelikle şunu alalım. Şeyh Said ile Menemen olayının en önemli özelliği neydi? Rejime karşıydı. Hangi rejime karşı? Tabii ki Cumhuriyet rejimine karşı. Yani bulunduğu dönemin rejimine karşı çıkan isyandır. Buçuktepe isyanı arkadaşlar ikinci Murat zamanında çıkmıştır. Yeniçeriler tarafından çıkarılan bir isyandır. Buçuktepe dememizin, dememizin sebebi ise Kırpık Akçe'den maaş almalarından dolayı Yeniçeriler Buçuktepe'de isyan etmişlerdi. Yani o tepenin ismi daha sonradan Buçuktepe olmuştur ve Yeniçerilerin çıkartmış olduğu ilk isyandır. Babı Ali baskını, hemen arkadaşlar Babı Ali baskını ne zaman olmuştu? Tabii ki Balkan Savaşı'ndan hemen sonra gerçekleşmişti. Bu bir nedir? Darbedir. Darbe ile rejime karşı çıkan ayaklanmalar farklıdır. Babıali baskınıyla birlikte İttihatçılar sadrazam değişikliği yapmışlardır. Buraya dikkat. otuz bir Mart vakası ise neydi bu? Meşrutiyet rejimine karşı çıkan bir isyandı. O zaman cevabımız bu olacak. Şahkulu isyanı tabii ki e, Şah İsmail'in etkisiyle Anadolu'da çıkarılan bir isyandır. Şii propagandası yapmıştır, e, yaptırmıştır Şahkulu'na Şah İsmail ve e, Beyazıt ve e, tabii ki Yavuz zamanına denk gelir bu isyanlar. Şeyh Bedrettin isyanı ise e, hemen Fetret devrinden sonra Çelebi Mehmet ne yapmıştı? Devleti yeniden toplamıştı. Ancak karşısına çıkan isyanlardan bir tanesi Şeyh Bedrettin isyanıydı. Bir diğeri ise Düzmece Mustafa isyanıydı. Bu isyana da dikkat edelim. Şeyh Bedrettin, Torlak Kemal, Börklüce Mustafa ilk sosyal içerikli isyan diyebiliriz Şeyh Bedrettin isyanına. Şimdi geçelim diğer analiz kısmımıza.
Bu konumuzda da halifeliğin kaldırılmasıyla ilgili bir e, analiz yapacağız. Ancak direkt halifeliğin kaldırılmasını anlatmayacağım. Halifeliğin kaldırıldığı gün karşımıza çıkan gelişmeler. Hani Ö S Y M'nin işi belli olmaz. Halifeliğin kaldırıldığı gün aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirmiştir derse e, üçünün ismini vermek zorunda kalacağız ve bunların içeriğini de bize sorabilirler. Öncelikle halifeliğin kaldırıldığı gün üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte neler yapılmıştır? Erkan-ı Harbiye kaldırıldı. Osmanlı'daki Savaş Bakanlığı olarak düşünün. Erkan-ı Harbiye kaldırıldı, yerine Milli Savunma Bakanlığı kuruldu. Genelkurmay kuruldu ve ordu siyasetten ayrıldı. Nasıl olacak bu? Mustafa Kemal demiştir ki, ordunun yeri kışlasıdır. Paşalar, eğer vekil olmak istiyorsanız kardeşim askerlikten istifa edeceksiniz demiştir. Ve gerçekten de bu yasa tutmuştur. Paşalar, vekil olmak isteyen paşalar askerlik görevinden ayrıldılar. E bu ordunun itibarını arttırır ve cumhuriyete de demokrasiye de katkı sağlar. Neden? Şöyle düşünün, milletvekilisiniz, karşınızda general oturuyor meclisin içerisinde. E, işte bir karar alacaksınız, general şöyle kaşını çatıp baktığı zaman orada demokrasi demokrasi biter. Çünkü general orduyu yığabilir meclisin önüne. İşte Mustafa Kemal ne demiştir? Bak, ben din ve devlet işlerini birbirinden ayırdım ama aynı gün benim de ocağım olan asker ocağını siyasetten ayırdım diyerekten Erkan-ı Harbiye vekaletini ne yapmıştır? Kaldırmıştır. Şu cumhuriyetçilik kısmına dikkat edin. Diğer yapmış olduğu iş Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Eğitim ve öğretim birleştirildi. Tevhid-i tedrisatı sorularda gördüğünüz zaman ilke olarak ne diyeceksiniz? Halkçılık ve laiklik diyeceksiniz ve bu yasa medreselerin kaldırılmasına ortam hazırlamıştır. Üçüncü, şeriye ve evkaf vekaleti kaldırıldı. Şeriye vekaleti kaldırıldı. Biz dinsiz mi olduk? Hayır. Diyanet İşleri kurulmuştur. Evkaf ikinci Mahmut zamanında kurulmuştu. Kaldırıldı, yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Siyasette din etkisi önlenmiş oldu. Laiklik için çok önemli bir adım daha atılmış oldu. Artı bu kısma, hani halifeliğin kaldırıldığı gün başka neler oldu? Osmanlı hanedanı yurt dışına gönderildi. Bakın buraya dikkat edin. Saltanatın kaldırıldığında sadece Vahdettin gitmişti. Ama halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte Osmanlı hanedanının hepsi yurt dışına gönderilmiştir. Şimdi burayla ilgili sorumuza geçelim.
Soruda halifeliğin kaldırıldığı gün üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte T B M M'de kabul edilen yasayla askerlerin milletvekili olması yasaklanmıştır. Amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir. Buraya dikkat. Şimdi şunu, halifeliğin kaldırılmasını direkt soruya kattım. Niye? Bizim arkadaşlar halifeliğin kaldırılmasını gördüğü zaman laiklik derler. Niye? Okullarda ya da daha önceki dönemlerinde ortaokullarında falan laiklik nedir? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. İşte e, halifeliğin kaldırılmasını gördüğünüz zaman laikliği yapıştırın diyorlar. Ama sorunun gelişine göre cevap vermemiz lazım. Halifeliğin kaldırıldığı gün askerlerle ilgili bize soru sormuş değil mi? Askerler milletvekili olması yasaklanmıştır. Olacaklarsa da istifa etmek zorundalar demiştik. Amaç nedir? Ordu ile siyaseti ayırmak. Demokrasiyi korumak, kollamak ya da geliştirmek, bu ikisini alırız ama laikleşmeyi sağlamakla askerlerin alakası yoktur. Her ne kadar burada halifelikle ilgili bir ibare geçse dahi ondan dolayı cevabımız bir ve ikidir. Tabii ki halifeliğin kaldırıldığı gün diğer yapılan işler neydi? Tevhid-i tedrisatı sorsaydı laikleşme diyecektik. Şeriye ve evkafı sorsaydı laikleşme diyecektik. Ama e, askerlerin milletvekili olmasıyla ilgili konuyu sorduğunda ya da Erkan-ı Harbiye'nin kaldırılmasıyla ilgili konuyu sorduğunda biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İlki olarak Cumhuriyetçilik diyecektik. Şimdi geçelim diğer analizimize. Karşımızda Sivas Kongresi var. Sivas Kongresi'nin ancak bütün hepsini anlatmamız burada mümkün değil. Yani biz bu kısa videolarımızı soru analizi olarak çekiyoruz. Burada Sivas Kongresi'nin önemi kısmından bahsettik. Sivas Kongresi'nin öneminde bilme, bilmemiz gereken yerler nelermiş bakalım bakayım. Her bakımdan millidir. Neden? Çünkü tüm cemiyetler birleşti. Anadolu, Rumeli, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında bütün cemiyetler birleşti. O zaman istiklal mücadelesi bölgesellikten ne oldu? Tüm ulusa mal edilmiş oldu ya da ulusallaşmış oldu. Parolamız nedir arkadaşlar? Ya istiklal ya ölüm. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nde ilk defa reddettiği mandayı Sivas Kongresi'nde kesin olarak ortadan kaldırmıştır. Ama manda ve himayeyi kaldırırken ne demiştir? Ya istiklal ya ölüm kardeşim demiştir. Parolamız da budur. Sadrazam Damat Ferit. Osmanlı hükümetinin sadrazamı. Bu Damat Ferit denilen adam bildiğiniz arkadaşlar vatan haini. Yapacak bir şey yok. Bu da vatan haini olarak dünyaya gelmiş. Ve o adamın istifa etmesi bizim için o kadar önemlidir ki. Çünkü her fırsatta Mustafa Kemal'in ayağına taş koymaya çalışıyor. Damat Ferit istifa edince temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı kazandığı ilk başarıdır diyeceğiz. Bu kısmı unutmayın.
Ve Damat Ferid'in istifa etmesiyle birlikte Sadrazam'la İstanbul hükümetinde Ali Rıza Paşa gelmiştir. Bu adamcağız milli mücadeleye ılımlı davranıyor ve Mustafa Kemal'i de seven bir adam. İşte bundan dolayı Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulmasıyla birlikte Amasya görüşmeleri yaşanmıştır. Ya da bu durum Amasya görüşmelerine ortam hazırlamıştır diyeceğiz. Sadrazam Damat Ferid'in istifa etmesi temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı ilk zaferidir. Lütfen unutmayalım. Gelelim Sivas Kongresi'nde başka bir olaya. Temsil heyeti Sivas Kongresi'nde bütün yurdu temsil eder hale geldi. Çünkü Sivas Kongresi neydi? Ulusal bir kongreydi. Temsil heyeti de Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluncaya kadar meclis gibi hareket eden kurumumuzdu. İşte o temsil heyeti ne yaptı? Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atadı. Ha, burada Batı Cephesi diyoruz da düzenli ordu falan değil, Batı cephesindeki Kuvayi Milliye Birliklerinin başına atamıştır. Bakın atamıştır'ı büyük yazdım. Neden? Çünkü temsil heyeti hükümet gibi davranmıştır. Artı Batı cephesine atama yaptığı için hangi yetkiyi kullanmış oldu? Yürütme yetkisini kullanmış oldu. Buraya dikkat edelim. Şimdi burayla ilgili sorumuza bir bakalım arkadaşlar. Sorumuzda Sivas Kongresi'nden hemen sonra Ali Fuat Paşa temsil heyeti tarafından Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmıştır. Az önce söylediğimiz yeri sorduk. Yetkilerinden hangilerini kullandığını kanıtlar. Kimin? Temsil heyetinin. Şimdi arkadaşlar yasama, yürütme, yargı bu üç yetki herhangi bir kurumun elindeyse şunu diyeceğiz. Güçler Birliği. Hani yasama, yürütme, yargı Ümit Hoca'nın elindeyse o zaman Ümit Hoca'da Güçler Birliği vardır. Ama burada ne diyoruz? Batı Cephesi Komutanlığı'na ne olmuştur? Atanmıştır. Atama varsa arkadaşlar hangi yetkidir? Yürütme yetkisidir. Direkt olarak karşımıza sorularda çıkabilir. Hatta üniversite sınavında da çıkması muhtemel bir yerdir arkadaşlar. Yasama ve yargı gücünü tabii ki temsil heyeti kullanmadı. Kim kullanacaktır yasama ve yargı gücünü? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi kullanacaktır. Üçünü kullandığı için de de ne diyeceğiz? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi için Güçler Birliği ilkesine sahiptir diyeceğiz. Şimdi geçelim diğer analiz kısmımıza. Şimdi bakacağımız konu misak-ı milli, yani bizim ulusal andımız, milli yeminimize bakacağız. Şimdi benim e, beklediğim soru tarzı inşallah gelir. E, Misak-ı Milli'nin iç kaynağını sormalarını istiyorum. İşte Mustafa Kemal Misak-ı Milli belgesini hazırlarken, Misak-ı Milli sınırlarını belirlerken iç kaynağı olarak neyi almıştır derse cevabımız Erzurum Kongresi'dir. Çünkü Erzurum Kongresi'nin şu maddesi vardı. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Ve ulusal sınırlardan bahseden belgemizin ismi neydi? Misak-ı Milli. O zaman Erzurum Kongresi Misak-ı Milli kararlarından daha önceki bir kongre ise ya da daha önceki bir olaysa o zaman Misak-ı Milli'nin iç kaynağı nedir? Erzurum Kongresi'dir. Bu karar Sivas Kongresi'nde de yinelendiği için Erzurum ve Sivas Kongresi diyebiliriz. Gelelim dış kaynağına. Dış kaynağı ise Wilson ilkeleridir. Wilson amca ne demişti? Türkler çoğunlukta oldukları bölgelerde devlet kurma hakkına sahiptir. Arkadaşlar Türkler nerede çoğunlukta? Anadolu'da çoğunlukta. O zaman bizim misak-ı milli sınırlarımızda nasıldır? Şu anki Anadolu sınırlarının yüzde doksan dokuzudur. Tabii yüzde birlik kısmı da neresi birazdan söyleyeceğiz. Bağımsızlığımızın belgesidir. Biz Lozan'a giderken cebimizde misak-ı milliyi götürmüşüzdür. Cephede savaş yaparken misak-ı milliye göre savaş yapmıştır. Çünkü bizim bağımsızlık belgemiz, bağımsızlık pusulamız nedir arkadaşlar? Misak-ı milli. Ama misak-ı milli kararlarını bize sorduklarında kesinlikle ve kesinlikle şunu işaretlemeyin. Ulusal egemenlikle ilgili herhangi bir madde yoktur. Yani halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir madde misak-ı milli'de yoktur. Niye? Misak-ı milli tamamen ulusal bağımsızlıkla alakalıdır. Kodlama yapmayı sevmiyorum ama yapayım dedim burada. Kapsar. Misak-ı milli tüm yurdu kapsar diyelim. Kapitülasyonlar kesinlikle kabul edilemez. Azınlıklara hak yoktur. Boğazlar bizimdir, bizim kalacak. Sınırlar Mondros'tan önceki sınırlarımız olacak. Araplara oylama ve referandum yapılacak Trakya'da ve Kars, Ardahan, Batum'un olduğu kısımlarda. Misak-ı Milli'den vermiş olduğumuz ilk taviz Batum'dur. İkincisi Hatay, üçüncüsü Musul. Ama bu üç tavizden bir tanesini kurtarabildik. Mustafa Kemal öldükten bir yıl sonra bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay anavatana katılmıştır. Ama Batum ve Musul anavatana katılamamıştır ve yüzde birlik dediğimiz kısımda Batum ve Musul'dur. Yani normal şartlar altında Mustafa Kemal'in çizmiş olduğu misak-ı milli sınırlar içerisinde Batum ve Musul'da vardır. Ancak Hatay'ın dahi anavatana katıldığını Mustafa Kemal benim şahsi meselem diyordu Hatay meselesi için. Rahmetli onu görememiştir. Şimdi geçelim misak-ı milli ile ilgili sorumuza.
Sorumuzda Misak-ı Milli'de yer almasına rağmen günümüz Türk Devleti sınırlarına dahil edilemeyen topraklar arasında hangileri yer alır? Musul, Batum, Hatay. Hatay için ne demiştik? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ana vatana katıldı. Hatta Hataylı arkadaşlar dinliyorsa zaten hocam biz zaten ana vatandayız derler. O zaman Hatay'ı kurtarmışızdır. Ancak Musul ve Batum ne olmamıştır arkadaşlar? Ana vatana katılamamıştır. E, Misak-ı Milli ile ilgili bu tarz bir soru e, sormayı e, düşündüm. Ama Misak-ı Milli'nin maddeleriyle ilgili sorular gelebilir. Oraya dikkat edin. Özellikle Misak-ı Milli'nin içerisinde ulusal egemenliğin olmayıp olmamasına dikkat edin arkadaşlar. İnşallah iç kaynağını sorarlar diye düşünüyorum. İşte aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli'nin iç kaynağıdır der. Erzurum Kongresi'ni de içerisine katabilir şıkların. Onu da arkadaşlar Erzurum Kongresi diye işaretleyeceğiz. Niye? Ulusal sınırlardan ilk defa nerede bahsedilmiştir? Erzurum Kongresi'nde bahsedilmiştir. Şimdi geçelim analiz kısmımıza. Bugün full inkılap tarihi üzerinden gittik. Çünkü e, sınavda inkılap tarihi ağırlıklı çıkıyor. Bu videoyu inkılap tarihine e, ayırayım dedim. Son kısmımızda da birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi kurucu bir meclistir. Bunu açıklayın diyebilir. Yeni bir hükümet kurmuştur, kurucu olduğunun kanıtıdır. Anayasa ilan etmiştir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, Teşkilat-ı Esasiye Anayasası kurucu meclis olduğunu gösterir. Düzenli ordu kurmuştur, kurucudur. Bu kısma dikkat. Güçler Birliği'ne sahiptir. T B M N'nin üzerinde bir güç yoksa Güçler Birliği'dir. Yasama, yürütme, yargı yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Bize Güçler Birliği'ni ne yapar? Ispatlar. İhtilalcidir. Saltanatı yok saymıştır. İstanbul hükümetini de yok saymıştır. Bu da ihtilalci olduğunu bize gösterir. Siyasi parti yoktur. Dikkat edin buraya. Gruplar kurulmuştur Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde. Neden siyasi parti yok? Milli birlik bozulmasın diye. Ve hızlı karar alıp hemen uygulamak için siyasi parti kurulmamıştır. Çünkü bu meclis savaşçı bir meclistir. Ama neyci değildir? İnkılapçı değildir. Neycidir? Savaşçıdır. Unutmayın. Ve bu meclisin yapmış olduğu tek inkılap saltanatı kaldırmaktır. Bu saltanatı da mecburiyetten kaldırıyor. Çünkü Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve sorumluluğu yurdu düşmandan kurtarmaktır. Kurtuluş Savaşı'nı yaptı, yurdu düşmandan kurtardı. Lozan'a gideceğiz. Na, Lozan'a gideceğiz. Bir baktık ki İtilaf devletleri ya da Avrupalı devletler Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber Osmanlı'yı da çağırmayı planlıyor. Hemen biz ne yaptık? Bıçak gibi kestik, saltanatı kaldırdık ve tek devlet olarak nereye gittik? Lozan'a gittik. Bu kısma dikkat, inkılapçı değiliz. İnkılapçı meclisimiz ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Milliyetçidir, adında millet geçer ya da ulusalcıdır, fark etmez, aynıdır. Azınlık vekiller yer almaz. Meşrutiyetlerde azınlık vekiller yer almıştı. Özellikle birinci meşrutiyet için konuşuyorum. Ama birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde azınlık vekiller yer almaz. Zaten biz birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduktan sonra kurtuluş mücadelesine başladık. Azınlıklarla mücadele ettik. O zaman vekillerinin ne işi var diyebiliriz. Şimdi geçelim sorumuza. Sorumuzda aşağıdakilerden hangisi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerinden biri değildir? Milli mücadeleyi yürüten kurum olması tabii ki. Savaşçı bir yapıya sahip olması birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli özelliğidir. Savaşçıdır. Üyelerinin halk tarafından seçilmesi, evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi diyoruz zaten. İnkılapçı bir meclis olması, soru işareti. Güçler birliğine sahip olması, hani yasama, yürütme, yargı meclisin elindeydi. O zaman güçler birliği de var. Ancak inkılapçı bir meclis değildi. Neden? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi savaşçı bir meclisti. İnkılapçı olacak olan meclisimiz hangisidir? Lozan daha bitmeden kurulan ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi gelmiş geçmiş en büyük inkılapçı meclisimizdir. Ancak birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi nedir? Savaşçıdır. Değerli arkadaşlar, bugünlük videomuz burada sona eriyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi e, soru tahmin videolarımıza sınava kadar devam edeceğiz. Esenlikle kalın.